Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nurgül Beyhan dosyasında eski röportajlar ortaya çıktı. Baba tarafının açık açık Nurgül Beyhan'ı suçlu bulması, yaşamına onlar mı son verdi sorularını akıllara getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. 4 çocuk annesi Nurgül Beyhan'ın şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmesinin ardından, herkes baba tarafından şüphelenmişti. Ancak çocuklarının yasaklı madde kullanmasını öne sürüp, Nurgül'ün oğulları ya da onların arkadaşları yapmıştır, diyen baba tarafı suçlamaları reddederken, Müge Anlı bulduğu eski röportajları izletti. Nurgül Beyhan'ın oğlu Yusuf'un, küçük amcasının yaşamına son vermesinin ardından, aile bu konuyla ilgili başka bir kanala röportaj vermiş ve Müge Anlı burada dikkatini çeken noktalar olduğunu söyleyerek bu röportajı izletti. Bu röportajda babaanne Raziye Beyhan ve büyük amca, Nurgül Beyhan'ı işaret ederek, biz bu kadına 25 sene para verdik, bir kere vermedik, bunlar oldu. Bu olayı annesi, kardeşi ve Yusuf yaptı. Bayramın ikinci günü kapımıza geldiler. Resmen bize annesiyle birlikte pusu kurdular, diyerek, aslında yaşanan olaylardan sadece Nurgül Beyhan'ı suçlu tuttuklarını da açıkça belirtmişler ve resmen küçük amcanın yaşamını yitirmesinde, Nurgül Beyhan'ı hedef olarak göstermişler. Tüm bu röportajları ardından, Müge Anlı da, anladığım kadarıyla resmen burada sadece Nurgül Hanım'ı sorumlu tutuyorlar, diyerek, baba tarafının aslında yaşanan olaylardan sonra, suçlu olarak hep Nurgül Beyhan'ı gördüklerini de ifade etti. Evet dostlar, yaşanan olaydan sonra, suçlu görülen kişinin hayatını şüpheli bir şekilde yitirmesi de, doğal olarak akıllarda soru işareti bırakıyor. Acaba aile, tüm bu olaylardan sorumlu tuttuğu Nurgül Beyhan'ı ortadan kaldırmak için bir şeyler yapmış olabilir mi? Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce aile mi bir şey yaptı, yoksa tüm bunlar sadece bir röportaj mı? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.